Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan baktığım şeyler, tek başına yapılan şeyler, yani gerçek mi yalan mı? Çok yaşa. <laughs> Gerçek mi yalan mı ona bakacağım. İlk önce şöyle bir şey buldum. Onu yapabiliyor muyum ona bakacağım. Yani gerçekten böyle bir şey yapabilir miyim? Şöyle. Gözükmüyor ki ya. Gözükmüyor. Birazcık ışığı kısayım arkadaşlar. Belki ışıktan gözükmüyordur. Ha şöyle. Böyle alıyorsunuz. Böyle. Tut. Şöyle yapıyorsunuz. Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle koyayım. Önüme. Kadın böyle yapıyor. İlk önce. Sonra bunu böyle alıyor ayağını. Şöyle yapıyor. Bundan sonra <laughs> çok saçma bir hareket ama olsun, yine denedim. Şimdi yerine geçelim. Elastik miyim buna bakıyorum bir yandan da. Bakalım bakalım var mı? Vay be. Ay bu bayağı zor. Nasıl yapıyor? Tek bacak ayağa kalkmak. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Bakın. Şimdi bunu yapmayı deneyeceğim. Ve böyle yapıyor. Ve böyle. Yani tam aynısını yapamazsam da deneyeceğim yani. Yani inşallah becerebilirim. Bir dakika, ne yapıyor orada? Şöyle şuraya geleyim. Böyle. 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 Bir dakika, burada kaldım. Yuh. Böyle nasıl kalkayım? Ha, bu böyle. Bir dakika. <laughs> Olmuyor. Ben böyle kalkamam arkadaşlar. Tek ayak. Normal tek ayak kalkmaya deneyeceğim. Bir dakika. Böyle aynısı zaten.
<laughs> Ben dengemi kaybediyorum. Benim dengemi durmam mı? Meçhul. Zaten. Yapamadık. Şimdi sıradaki harekete geçeceğim. Aşırı kolay bu. Ya bunu yapamayan. Sıradaki hareketimiz bu arkadaşlar. Bir dakika. Hemen sizin için işini kısayım. Sıradaki hareketimiz bu. Böyle durmaya çalışacağız. Böyle bacağını oraya atıyorsun. Ve om yaparmış gibi ellerini yukarıda tutuyorsun. Bu hareket bence kolay olur gibi geldi. Yani böyle yapıyor. <laughs> Ay. Anne. Bakar mısın? Oluyor mu? Bak şimdi. <laughs> Saniye say. Bakayım kaç saniye durabiliyorum. Çok merak ettim. Bir dakika.
Bir, iki,
Hadi ya, hızlı ama. Bence oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi. Bir daha say. Bir, iki, bir dakika. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi. Güzel. Yaptık mı yaptık ama. O da çok fazla durmuyor zaten. Uf. Ne yapabilirim sanmıyorum. Bakalım bakalım. Varmış. Hı? Hı, bunu deneyeceğim. Yapabilir miyim? Bir dakika. Şeyini kısmı unuttum. Başımı. Bir dakika. Böyle dönüyor. Hop geri oturuyor. Deniyoruz. Nasıl oturuyor anlamadım. Nasıl? Anlamadım.
Ha, anladım anladım. Böyle. Oh. Bir dakika, az önce kalktım. Böyle. Neden düşüyorum ya? Az önce kalkmıştım. Neyse böyle oturayım. <laughs> Öf. Bak gıcık oldum. <laughs> Ben başaramıyorum. Tamam. Oh! Oldu. Başarılı. Şimdi sıradakine geçelim. Herhalde. Yaparım. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Şimdi sıradaki bu, bunu deneyeceğiz. Bence bunu yaparım diye düşünüyorum. İnşallah. Geçen sefer geçen. Ay. Az öncekinde de öyle demiştim ama yapamamıştım. Aslında yapmıştım. Yani. Bir dakika. Gerçi ben <laughs> dedik. Böyle. Anladık onu. Tamam, oldu bence. Çok bir saniye bile dursak bizim için kârdır. Yaptık yaptık. Evet, yaptık diye sayıyorum. Çünkü oldu bence. Yani. Bakalım sıradaki hareket neymiş.
Bu ne be? Yuh! Abarttınız. Deniyoruz. Yine de. Hemen gösteriyorum. Burada çok adam kaldı. Şöyle. Ay <laughs> göz şeyi gösteriyorum. Şöyle tutuyoruz bacaklarımızı. Şöyle duruyoruz. Şimdi hemen deneyelim. Çarpık bacakla. Şöyle. Şöyle yapıyor. Ben taytta olduktan dolayı yapamıyorum. Nasıl yapalım? Ay bundan kolay şey mi var? Ama sanki ben bacaklarımı açamadığım için tam olmuyor gibi geldi. Yani yapabiliyorum diye geldi. Şöyle iyice açacağım. Oluyor ya. Bu okey. Bunu yani altı yıl denesem yapamam. Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey deneyip geliyorum. Aç dur dur. Arkadaşlar az önce amuda kalktım. Onu deniyordum. Şimdi bir tane, son bir tane kaldı. Onu da yapacağız. Bitti.
Yok gibi duruyor. Başka kalmadı herhalde ya. Hadi. Bir şunu deneyeceğiz. Bitti ondan sonra. Bir dakika arkadaşlar. İlk önce ben size rezil olmadan kendim deneyeyim. Bakalım yapabiliyor muyum? Arkadaşlar şimdi yapacağım. Az önce denedim. Şöyle. Aa, çoraptım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Kamerayı yerini değiştirdim. Şimdi böyle koyuyoruz ayağımızı. Böyle dönüyoruz. Bir dakika. Ve böyle yapıyoruz. Bir dakika, başka türlü deneyeceğim. Ondan sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar. Sonuncu yaptım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer her videom geldiğinde yani bildirim gelmesini istiyorsanız zile tıklayabilirsiniz. Her videom geldiğinde haberiniz olabilir bu şekilde. Ay. Görüşürüz. Bay bay.